T R olarak yayınlarımız devam ediyor. Yanımızda Beylikdüzü Belediye Başkanı Sayın Ekrem İmamoğlu var. Kendisi Beylikdüzü her geçen gün geliştiği için, İstanbul'un vizyon bir ilçesi olduğu için açılıştan açılışa koşuyor adeta. Sayın Başkanım, bugün de burada bir e, Maya Çiçekçiliğin bir gazeteci arkadaşımızın açılışında beraberiz.
Doğru.
E, duygu düşüncelerinizi alalım. Konsepti beğendiniz mi? Bir de alışveriş yaptınız gördüğümüz kadarıyla.
Evet. Ee, başarılar diliyoruz. Çiçekçi güzel olmaz mı? Neticede sattığı ürün çok güzel. Çiçek satıyor. Ee, umarım e, çiçeğin içinde barındırdığı bütün güzel mesajlar topluma yansısın. İnsanlar mutlu mesut bir şekilde iyi günleri için çiçek alıp evine gitsin ya da bir arkadaşını ziyarete gitsin. Dolayısıyla e, Çetin kardeşimizin işi de çok olsun. Ben de kızıma ve eşime çiçek alarak e, bugün buradan ayrılıyorum. İlk alışverişimi öyle yaptım. Başarılar dileriz. Renkli bir işletme. Umarım ürünleri de e, güzel, farklı konseptleri var. Çetin Bey'i tanıyoruz. Eşi hanımefendiye emanet etmiş zaten işletmeyi. E, o da ayrı bir hoşluk. E, bizim ilçemizde olması da bizim için zevk. Başarılar diliyorum.
Başkanım, biz de çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. Sağ olun.
Size başarılar diliyoruz.
Kolay gelsin.